Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhari.
Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımıza önce İmam Buhari'nin Buhari'siyle başlıyoruz. Hadisler okuyacağız. Kitab-ı İman'dan kırkıncı baba gelmişiz. Bu babı biliyorsunuz iman amel ilişkisi üzerinden okuyorduk. Daha doğrusu babın ana başlığı bu. İman amelde, amel imandan bir parçadır, bir cüzdür. Bu konu üzerinden okuyorduk. Dolayısıyla bu aslında İmam Maturidi'nin kelam teorisi veya kelam düşüncesi olarak yani mütalaa edilebilir. Daha sonra bu düşüncenin değiştiğini, özellikle Sünni düşüncede iman amelden bir cüzdür demek yerine amel imandan ayrıştırılır ve amel imanın işte takviyesi, işte desteklenmesi için olsa bile iman müstakil bir alan olarak kabul edilir demiştik. Dolayısıyla burada biz iman amel ilişkisinde yani Buhari yani yani bunu tabii böyle bir ehli hadis geleneği gibi düşünmek doğru değil burada. Çünkü neticede bir yorum yapıyor. Yani bu hadisleri yorumlayarak bir yaklaşım getiriyor. E, bu yaklaşım ile en azından kelamın yaklaşım arasında çelişki olduğunu söylemiş olduk. Şimdi ganimetten beşte birini vermek imandandır. Yani tabii birçok böyle tikel e, hadise dikkat çekiyor. Tikel konularla ilgili hadise dikkat çekiyor. O kadar ki mesela ganimet meselesini de imanın bir parçası haline getiriyor. Haddesena Ali bin Ca'd diye devam ediyor. Kuntu akadu ma'a İbni Abbas e yüclisuni ala seriretin fekale akim indi hatta ec'ale leke sehmen min mali. Şimdi bu zat diyor ki ben diyor İbni Abbas'la birlikte oturuyordum. Beni bir koltuğa, yani bir oturağa yerleştirdi ve bana dedi ki yanımda kal, ec'al leke sehmen min mali. Yani malımdan senin için bir pay ayıracağım dedi. Min mali. Feakamtu ma'u şehreyni. Allah Allah. İki ay boyunca onunla kaldım. Sümme kâle inni inni vefte Abdülkays lemma etu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle menil kavmu ev menil veftu. Şimdi bunu söylüyor, yani iki ay orada kaldım diyor. Ondan sonra yani iki ay boyunca demek yani ona işte mal verdi işte veya geçimini üstlendi. Ondan sonra dedi ki sonra İbn Abbas şöyle dedi, Abdülkays heyeti yani Bahreyn taraflarındanmış. Mütercim böyle bir not düşmüş buraya. Peygamberin yanına geldiklerinde Hazreti Peygamber demiş ki bu kavim kimdir? Yani bu gelenler kimlerdir?
Yani veya nerenin heyetisiniz diye sormuş. Onlar da demişler ki Rabia kabilesindeniz demişler. Peygamber Efendimiz işte hoş geldiniz, Allah sizleri utandırmasın, pişman etmesin buyurmuş. Bunun üzerine ya Resulallah biz sana yalnız haram ayda gelebiliriz. Seninle aramızda kafir olan Mudar kabilelerinden şu topluluk var. Şimdi biliyorsunuz bu e, haram ayları Hicazlıların yani Arapların mübarek kabul ettikleri aylardır ve bu aylarda kimse savaşmaz. Yani savaşan böyle bir genel bir suç işlemiş olur. Dolayısıyla diğer kavimler ona karşı müeyyide uygularlar diye böyle bir e, uygulama kabul ediliyor haram ayları. Şimdi Mudar kabilesi demek henüz Müslüman olmamış. Bahreyn'le Hazreti Peygamber yani Medine arasında bir yerde bulunuyorlar. Biz diyor buraya gelemiyoruz diyor. Yani orada Mudar kabilesi var diyor. Dolayısıyla ancak harem aylarda gelebiliyoruz. O halde bize kestirme bir şey emret de geride kalanlarımıza haber verelim. O sebeple de cennete girelim dediler. Sonra Peygamber Efendimiz'e içkileri de sordular. Yani diyorlar ki yani bizim mazeretimiz var. Biz her zaman buraya gelemiyoruz, seni ziyaret edemiyoruz. Dolayısıyla dini öğrenemiyoruz. Bize kısadan bir takım hususlar söyle. Yani yani bu hususları yerine getirdiğimizde biz Müslüman olalım ve cennete girelim. Sonra da bu içkileri ya da hani bunları sormuşlar. Peygamber Efendimiz onlara dört şeyi emretmiş, dört şeyi de yasaklamış. Bir, onlara yalnız Allah'a iman ile emrettikten sonra, yani Allah'a imanı emrettikten sonra, yalnız Allah'a iman etmek ne demektir bilir misiniz diye sordu. Yani önce bunu söylüyor, daha sonra e, peki Allah'a iman etmek, yani sadece Allah'a iman etmek ne demektir diye bir soru soruyor. Peygamber Efendimiz soruyor. Onlar Allah ve Resul da en iyi bilendir dediler. Yani bu genel olarak sahabenin sözüdür. Yani Peygamber Efendimiz bir şey sorduğunda böyle bir cevap veriyorlar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek, namazı kılmak, zekatı eda etmek, namazda Ramazan orucunu tutmak ve ganimetin beşte birini vermenizdir buyurdu. Şimdi bu enteresan tabii bir hadis. Yani bir, bir madde, imanın bir maddesi, imanın bir konusu sanki diğer bütün maddeleri içeriyormuş gibi bir yorum ortaya çıkıyor. Yani Allah'a iman etmek, yani bütünüyle, yani Allah'a saf bir şekilde iman etmek aslında aynı zamanda işte namazı e, kılmayı iktiza ediyor, zekatı vermeyi iktiza ediyor, orucu tutmayı iktiza ediyor gibi. Yani burada iman ile İslam özdeşleştirilmiş oldu ve iman aslında bir fiil şeklinde ifade edildi. Yani namaz kılmak gibi ya da zekat vermek gibi. Ama burada daha dikkat çekici olan ya da İmam Buhari'nin dikkatimizi çektiği husus ganimetin de bu kısımda mütalaa edilmiş olmasıdır. Dolayısıyla şimdi ganimet de burada mütalaa edilince o zaman ganimetleri vermek, yani normal, yani diyelim ki daha, yani namaza göre daha basit bir konu, daha alt bir konu, imanın bir parçası kabul ediliyor ve bir adam bunu vermediğinde hani imanda bir eksilme meydana gelmiş oluyor.
Keza onları dört şeyi onlara yasakladı. Neymiş bunlar? Hantem, dübba, nakir, muzaffet denilen kaplara hurma yahut üzüm şırası koymak. Yani bunlar tabi Arap toplumunda bilinen bir takım şeyler. Yani bazı kaplara işte yani üzüm dolduruluyor, sonra onun ekşimesi bekleniyor. Belki uzun bir süre tutuluyor orada ve bunları içiyorlar, içiliyor. Bunların isimlerini veriyor hadis. İbn Abbas'ın muzaffet yerine mukayyet dediği de rivayet edilmiştir. Yani şimdi İmam Buhari birinde ihtilafa düşüyor. Daha doğrusu şöyle, iki ayrı rivayet olduğunu söylüyor. Yani şu kelime yerine şu kelime de kullanmıştır. Bu bizim için hani çok mühim bir mesele değil yani diyelim. Ama esas konu yukarıda söylediğimiz oldu. Bunların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o heyet fertlerine bu emrettiklerimi iyice belleyiniz ve bunların arkanızda bıraktığınız kimselere haber veriniz buyurdu. Zaten onlar öyle söylemişler. Yani dediler ki yani ya Resulullah bize bir takım hususlar anlat. Biz bunları yerine getirelim. Kabilemize döndüğümüzde de bu bilgileri verelim. Dolayısıyla bizi cennete götürecek bilgileri bize söyle demiş oluyor. Peygamber Efendimiz böyle söyle, şey Peygamber Efendimiz'e böyle sormuş oluyorlar. Ama burada şimdi eğer hadis bu kadarsa yukarıda ilk söylemiş olduğu konu eksik kaldı. Yani dört şeyi yasakladı ve dört şeyi emretti konusu biraz eksik kaldı. Çünkü onlar üçüncü madde olarak içkileri sormuşlardı. İmam Buhari onu söyledi. Yani, yani daha doğrusu onunla ilgili kısmı rivayet etti. Şu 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 kaplarda yapılan hani içkiler e, yasaklanmış oldu. Tabii işin hani fıkhını bilmiyorum. E, daha doğrusu hani bu hani sahan uzmanların hani bilebileceği bir konudur. Yani bu kapların özellikleri nelerdir ya da bu tarz hani şarap yapmak, şarap üretmenin anlamı nedir? Bunlar tam yani ben bilmiyorum ama yani zaten hani hadiste yani İmam Buhari'de burada odaklanılan konu bu değil. Yani yani bu bu hadislere bu şekilde odaklanmıyoruz. Sadece hadisin baş babla ilişkisini kurmaya çalışıyoruz. Ee, Peygamber Efendimiz de böyle söyledi. Yani dedi ki bunları gittiğiniz yerlerde insanlara ulaştırın e, demiş oldu. Başka bir hadis-i şerif. Babu ma ca'e ennel a'mal bin niyet vel hisbeti ve likulli imri'in ma neva fedehale fil iman vel vudu ves sala ve zeka vel hac ve savm vel ahkam. Bu daha önce zikredilmiş olan ameller niyetlere bağlıdır. Evvel hisbe yani hani ihlasa bağlıdır yani. Ondan sonra ve likulli imri'in ma neva, herkes ne niyet etmişse onu elde eder. E, bu kısma diyor iman da giriyor, abdest de giriyor, namaz da giriyor, zekat da giriyor, hac, oruç ve hükümler giriyor. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Kul kullun ya'mel ala şakileti, yani ala niyeti. Bu şakile kelimesi niyetine göre yorumlanıyor. Yani herkes, her insan kendi niyetine göre e, amel ediyor. Efendim ve nefaka ve nefakatur raculi ala ehlihi e, yahtesibuha sadakaten. Yani Allah rızası için bir insanın ailesine rızık vermiş olması, e, nafaka vermiş olması, e, bu da sadaka olarak kabul ediliyor.
Ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem velakin cihad ve niyetün. Başka bir yerde yani cihat ve niyet geride kalmıştır. Yani başka bir şey yoktur gibi. Bu hadis biraz daha uzun. E, La hicrete ba'del feth. Yani Mekke fethedildikten sonra artık hicret olmayacak. Hani olmaması lazım. Çünkü herkes Medine'ye doğru gelmek istiyor. E, şehir çok kalabalıklaşıyor. Peygamber Efendimiz yani herkes bulunduğu yerde kalsın anlamında bir şey söylüyor ve yani cihat şeyden fetihten sonra sadece cihat ve cihat ve hicret vardır diyor. Şimdi bunu okuyalım yani bu hadisi. Haddesena Abdullah İbni Mesleme gâle ahberena Malik an Yahya. Yani burada da yine aynı konu ortaya çıktı. Yani iman bir takım fiiller olarak tadat ediliyor. Bu e, kelamın ortaya çıkmasıyla birlikte iman aslında inanmak ya da böyle bir düşünme ya da bir bilgi gibi kabul ediliyor. Ama burada fiiller iman gibi kabul ediliyor. Yani İmam Buhari'nin dikkatimizi çektiği konu burası. Haddesena Abdullah İbni Mesleme gâle ahberena Malik an Yahya diye devam ediyor. An Alkame bin Vakkas an Ömer enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gâle. Şimdi bu Hazreti Ömer'den geliyor ve Hazreti Peygamber şöyle buyurmuş. El a'mal bin niyat, şey bin niyeti. Yani ameller niyetlere bağlıdır. Ve likulli imri'in ma neva. Yani her insanın niyet ettiği şey onun için vardır. Yani herkes niyetini ne göre bir el, netice elde eder. Kimin hicreti ilallahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulüne ise fe hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Yani o Allah'a ve peygamberine hicret etmiştir. Ve mekânet hicretuhu li dünya yusibuha. Yani kim dünyaya hicret ederse, dünya için, dünyalık bir nedenle hicret ederse onu elde eder. Ve ev imraetin yetezavvecuha, yani evlenebileceği bir kadın için hicret ederse fe hicretuhu ila ma hacere ileyh. Yani neye hicret etmişse hicreti de ona kabul edilir. Bu meşhur bir hadis-i şeriftir. Daha önce de zannediyorum bizim yani Buhari'de geçmişti, yani ilk başlarda geçti, geçen bir hadisti. Burada da yani iman meselesi böyle ele alınmış oluyor. Başka bir hadis. Gale Semitü Abdullah İbni Yezid an Ebi Mesud'dan geliyor. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gale İza enfekar raculu ala ehlihi yahtasibuha fe huve lehu sadakatun. Şimdi ne oldu? Ee, yani kişi yani ailesine, yani karısına Allah rızası için rızık verirse, nafaka verirse bu onun adına bir sadaka olarak kabul edilir. Bu aslında tam böyle hani iman bahsiyle nasıl ilişkili olabilir? Zannediyorum burada İmam Buhari'nin dikkatimizi çekmek istediği şey sadaka kelimesini biraz böyle tasdik gibi düşünmüş olması. Yani sadakayı burada iman anlamında kullanmış olmasıdır. Halbuki biz mesela yani başka bir yorum geleneğinde bunu daha çok bir amel olarak düşünüyoruz. Yani yani, yani Allah'ın kabul ettiği bir ameldir gibi yani böyle yorumluyoruz. Halbuki o bunu tasdik anlamında gibi düşünüyor. Ve bu bakımdan yani İmam Buhari e, kişinin yani Allah rızası için karısına e, bir yani rızık vermesi, işte evine rızık götürmesi e, mütalaa edilmiş oluyor. Yani bir tasdik gibi, yani imanın tasdiki gibi yani böyle mütalaa edilmiş oluyor. Başka bir hadis-i şerif okuyalım. kırk dokuzuncu hadis.
E, Ani Zuhri kâle hadisine Amir diye devam ediyor. An İbni Ebi Vakkas ennehu ahbarahu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inneke len tunfika nefakaten tebtevi biha vechellahi illa ucirte aleyha hatta ma tec'ele fi fi imretik. Şimdi sen Allah'ın rızasını gözeterek bir nafaka verdiğinde bundan dolayı ödüllendirilirsin diyor. Öyle ki yani karının hani ağzına ikram ettiğin şey de buna dahildir. Hatta ma tec'ale fi fi imretik ifadesi buna dahildir. Burada bağlantı biraz aslında bence zayıflamış yani. E, ama gene aynı noktadan devam ediyoruz. Başka bir hadis-i şerif okuyalım. Babu kavli Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eddinu en nasihatu. Devamında lillahi vel rasulihi ve li eymetil muslimin ve ammetihim ve kavli teala izâ nesahu lillahi ve rasulihi. Şimdi bu böyle hani anlamında biraz dikkat çeken bir hadis-i şeriftir. Yani bazen tam oturmuyor, yani anlamı tam oturmuyor. Şimdi diyor ki eddin en nasihatu, yani din nasihattır. Bunun devamında yani hani başka versiyonlarında da hadisi biliyoruz. Deniyor ki yani ya Resulallah kim için bu böyledir? Yani kime nasihattır? O da lillahi, Allah için, peygamber için ve Müslümanların imamları için ve sıradanları için, yani yani, yani normal yani halkı için diyor. Ondan sonra da izâ nesahu lillahi ve rasulihi ayet-i kerimesini okuyor. Şimdi bu nasihat kelimesi hani biraz böyle tartışılan bir kelimedir. Ondan sonra mesela nasihat kelimesinin bir öğüt anlamı var. Bir de samimi olmak, yani daha doğrusu samimi demeyeyim, ihlaslı olmak. Yani dindarlık aslında samimiyettir yani e, gibi, yani böyle bir yorum oluyor ama aslında biraz tabii o anlamda biraz itiraza konu oluyor. Çünkü samimiyet kelimesi aslında dinde ihlasın yerini alabilecek bir kelime değil. Samimiyet mesela bir insanın iç ve dışının hani uyumu, yani bir şey yani şey yapması, ama bu yanlış da olabilir. Halbuki samimiyet veya ihlas böyle bir şey değil. Yani ihlasta esas olan şey yani bir insanın Allah'a adanmışlığıdır. Yani herhangi bir yani günlük hayatta kullanılan samimiyet buna işaret etmez yani veya bunu yeterli olmaz. Ben şahsen bu hadisi gene nasihat anlamında almanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani yani bir ara ben de ikna olmuştum. Yani eddinu en nasihatü kelimesi ifadesini din samimiyettir diye tercüme edeyim diye. Hatta biraz Diyanet İşleri Başkanlığı da bunu yaygınlaştırmıştı. Bir, bir dönem böyle bir kampanya gibi veya bir slogan olarak bunu benimsemişlerdi ama bu pek doğru olmuyor. Çünkü nasihat kelimesinin öteki anlamını buradan ihmal etmemek lazım. Peki şu, o zaman şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Yani eddinu en nasihatu limen ya Resulullah, yani Allah için filan, yani işte peygamber için nasıl olacak? E Allah için din bir nasihattır. Çünkü din, din yani dinin konuları bir öğüt olarak ortaya çıkıyor. Yani Allah insana öğüt veriyor. Yani zikirdir yani din ya da mevizedir. E, peygamber için öyledir. Yani ondan sonra sonra müminlerin birbiri ilişkisinde böyledir gibi. Yani böyle yorumlanabilir, böyle ifade edilebilir, denebilir. Yani biraz daha kapsamlı olarak da hani yorumlamak mümkün ama e, şimdilik hani bu kadar söylemiş olalım.
Ee, başka bir hadis-i şerif. Gale ya Cerir İbni Abdullah gale bayatu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala ikamis salati ve itaiz zekati ve nushi li kulli müslimin. Yani ben asıl peygambere namaz kılacağıma, oruç tutacağıma efendim ve bütün müminlere karşı nasihat edeceğime, yani onların hayırlarını isteyeceğime, onlar için hayırhah olacağıma dair söz verdim diyor. Yani biat ettim diyor Peygamber Efendimiz. Şey bu sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e bu şekilde efendim e, biat ettim diyor. Şimdi ne oldu burada? Yani peygambere biat, yani Müslüman olma gereği, yani iman iman ediyor o şekilde. İmanını yani tahkik, tahakkuk ettiriyor. Yani ben bu imana bu bu maddeleri koydum. Yani böyle soyut bir şekilde yani iman etmedim. Bu bu maddeler üzerine iman ederek imanın ne olduğunu bize açıklamış oldu burada. Başka bir hadis-i şerif. Cerir İbn Abdullah yekulu yevme matel Muğire İbni Şube gâme fehamidallahu ve esna aleyhi ve kâle. Şimdi diyor ki kalktı diyor, bir hutbe okudu diyor ve aleykum bittakillahi vahdehu la şerike le. Yani size Allah'tan korkmak gerekir. Yani Allah'tan korkmanız gerekir. Ondan başka ilah yoktur. Vakar gerekir ve sekinet gerekir. Öyle ki hatta ye'tikum emirun fe innema ye'tikumul an sümme kâle diye devam ediyor. Şimdi Basra valisi Muğire İbni Şube'nin vefat ettiği gün ayağa kalkıyor bu zat Cerir İbni Abdullah. Allah'a hamd ettikten sonra başınıza bir emir gelinceye kadar tek ve ortaksız olan Allah'a ittika, vakar ve sekinet üzere bulunmanızı tavsiye ediyorum. Zira emiriniz şimdi buraya geliyor diye nasihat etti. Şimdi ne oldu? Yani nasihati bir örneklendirdi. Yani bu böyle bir şey. Dolayısıyla şimdi yani, yani nasihati böyle hani samimiyet gibi mana vermek falan hakikaten yanlış oluyor. Yani eksik oluyor. Yani tavsiye böyle bir şey. Veya nasihat etmek, insanlara nasihatte bulunmak böyle bir şey. Ama dediğim gibi bu tabii yukarıya bağlı. Yani iman bu nasihat şeklinde. Yani daha doğrusu nasihat imanın bir parçası olarak zikredilmiş oldu yukarıda. Ben Hazreti Peygamber'e gelip Müslüman olmak üzere sana biat edeceğim dedim. Şimdi burası çok önemli. Yani yukarıki hadisin yukarıki kısmı fiili anlatıyor. Fakat sonra esas şimdi Kitab-ül İman'a bağlayacağımız yer aşağıda zikrediliyor. Neymiş bu? Diyor ki İmam Buhari, yani daha doğrusu aktardığı hadiste diyor ki ben diyor Peygamber Efendimiz'e diyor şu şu şartlarda biat ettim. Yani Müslümanlık aslında şu anlama geliyor. Neymiş bunlar? Şart kıl ettiği, yani Peygamber Efendimiz'in bana şart kıldığı konular arasında Müslümanlara hayırhah olmak da vardı. Yani nasihat, yani Müslümanlara karşı nasihat da vardı. Ben de bu şart üzerine biat ettim. Şu mescidin Rabbine yemin ederim ki ben sizin nasihat ediciniz, yani hayırhahınızım dedi. E, Cerir İbni Abdullah bu hutbeden sonra istiğfar ederek minberden indi. Yani genellikle şimdi zaten hutbeler bu şekilde. Efendim bu konuyla birlikte Kitab-ül İman'ı bitirmiş oluyoruz. Yani bakın kaç hadis okumuş olduk. Gerçekten çok mühim hadisler okuduk. Çok mühim konular vardı burada. elli bir hadis okuyarak Buhari'nin Kitabul İman'ı bitirmiş olduk. Şimdi ne geliyor? Kitabul İlm. Yani ilim kitabı geliyor. Buradan bir hadis okuyarak bitirelim. Daha sonra buraya daha kapsamlı bir şekilde gireceğiz. Ee, şimdi imandan sonra hani ilimin gelmesi tabii hiyerarşik olarak da dikkat çekici bir şey. Ama imandaki ana fikrini asla unutmamamız lazım. İmanda aslında bir tane iman konusu, yani iman bahsinin bir tane ana fikri vardı. İman ameldir ya da iman, şey, amel imandan bir cüzdür. Bunun üzerine kuruluydu bu bahis. Sürekli bunun üzerine durduk ve hadis-i şerifleri bu istikamette yorumladık. Şimdi Kitabul İlim başlıyor. Bakalım hani bu bizi nereye götürecek? Ama en azından bir tane hadis okuyarak e, konuya başlamış olalım. Bab-ı fadlıl ilmi ve kavlillahi teala yerfeullahu lezine amenu minkum ve lezine utul ilme derecatin vallahu bima ta'melune habir ve kavlu azze ve cel rabbi zidni ilmen. Şimdi birinci konu yani ilmin üstünlüğü, yani ilmin üstünlüğü meselesini bize anlatacak. E, ve Cenab-ı Hak buyurmuştur ki yani Allah Teala sizden iman edenleri yükseltmiştir ve ilim verilenleri de böyle derece derece yükseltmiştir. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayet-i kerimeyi aktarıyor. Sonra diyor ki yani bir ayet-i kerimede peygamber dualarından birisi bu. Rabbi zidni ilmen. Yani ya Rabbi benim bilgimi artır. Yani bilgimi ve anlayışımı artır diyor. Şimdi bunu okuyoruz ve burada kalıyoruz. Önümüzdeki derste inşallah bundan sonra devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.